Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma Bakanı.
O kadar biliyorum.
<laughs>
<laughs> O da herhalde kabinenin büyük çoğunluğu değişeceği için o da değişecektir. Onun şahsına özel bir durum değil.
Tamam. Adil Karaismailoğlu'nun İstanbul için adı geçiyor.
Neyi olarak? Büyükşehir Belediye Başkanı.
Belediye Başkanı adayı oldu.
Bir sürü insanın ismi geçiyor. Adil Karaismailoğlu
Başarılı mı?
nasıl siyaset yaptığını bilmiyorum yani. Bakan olarak, bürokrat olarak evet başarılı. Ama siyasetçi olarak ne durumda bilmiyorum. Görmedik hiç siyaset yaparken. Görelim bakalım.
Mehmet Muş. Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. Ne bakanıydı?
Ne bakanıydı?
<laughs>
<laughs> Ama Mehmet Muş çok sessiz, derinden. Hiç yani
Çalışan insanlardan.
şey yok yani. Böyle hani az önce Kocaeli Belediye Başkanı ile görüştük dedi ya, ben dedi hiç medyanın önünde olmak istemiyorum dedi. Öyle bir şey yani.
Siyaset yapış tarzı ile ilgili. Mehmet Muş da böyle hani siyaseti nasıl yaptığı tartışılır. Siyaset yapma biçimi tartışılır birisi. Ama herkes gibi o da değişecek.
Başarılı mı?
Tabii ki canım.
Vahit Kirişçi. Sıktı mı bu sorular seni?
Yok, sıkmadı. Düşünüyorum.
Evet.
Hatırlamaya çalışıyorum. Mesela Vahit Kirişçi <laughs> Vahit Kirişçi hakkında hiçbir şey bilmediğim.
Kimdi o? <laughs> Hatırlamadığın var mı? Ya Allah Allah, bu bakan mıydı dediğin.
Yok ya şu ana kadar. Yok şu ana kadar yok. Vahit Kirişçi ya belki olur ileride ama büyük konuşmayayım şimdi, ileride biraz sonra patlarım. Vahit Kirişçi'yi tanımıyorum.
O kadar.
Evet tanımıyorum, hakikaten tanımıyorum. Hiç takip edemedim.
Süleyman Soylu.
Olmayacak. Bitti. Mecliste artık.
Kesin.
Kesin.
Nereden biliyorsun?
Kendi söylüyor. <laughs> Herkese söylüyor ya.
Bir gün bir Habertürk programında söyledi. Dedi.
Herkese söylüyor.
Ama böyle bir şey. Süleyman Soylu daha önce de ben yazdım, çok konu oldu, manşet oldu. Siyaset yapmayacağım dedi Tayyip Erdoğan kazanırsa.
Kazanırsa dedi mi?
Evet, kazanırsa hayır.
Ben bırakırsa diye biliyorum. Yanlış olmasın.
Tayyip Erdoğan seçimi kazanırsa ben siyaseti bırakacağım dedi. Kazanmazsa yola devam edeceğim dedi.
Onu ben şöyle biliyorum. Bunu bilmiyorum demiştir sen diyorsan. Ama ben hatırlamıyorum öyle bir şey. Ben şu...
Baya manşet oldu ya.
Evet, tamam.
Sonra ben yazdım, bunu ben söyledim.
Olabilir. Ben hatırlamıyorum.
Malum medyada haber yaptılar. Dediler ki Süleyman Soylu Hadi Özışık üzerinden mesaj veriyor falan filan. Halbuki ben konuşmuyordum yani. Sonra Şamil Tayyar gitti, konuştu, çıktı, tweet attı. Hadi Özışık'ın yazdıkları doğru. Sayın Bakanımız siyaset yapmayacak dedi.
Erdoğan kazandıktan sonra.
Kazandıktan sonra Erdoğan 23 seçimleri kazanırsa
Bunu ne zaman söyledi? Hangi yıl?
2022'de söyledi.
Yok, çok geçmiş, evet. Şimdi milletvekili mecliste hizmet edeceğim diyor.
2022'nin başı.
Zaten perspektifte o. Bir küçük ihtimal belki bir cumhurbaşkanı yardımcılığı olabilir. Ama hani hem Hakan Fidan hem Süleyman Soylu aynı anda Cumhurbaşkanı yardımcısı olması, sektör aynı, kategori aynı, konu aynı olması devletin teamüllerine de aykırı bir şey.
Hı hı.
Eğer Hakan Fidan bir Cumhurbaşkanı yardımcısı olmadığı durumda bir ihtimal belki Süleyman Soylu bir güvenlikten sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilir. Bu saatten sonra olsa olsa en fazla olur. Ama bakan olmayacak.
Kendi istemediği için mi Erdoğan görev vermiyor?
O kadar detayını hiç kimse bilemez ki. Onların cevabını Süleyman Soylu'nun kendisi bile bilemez şu anda. Bu de facto gelişmiştir yani.
Farklı bir görev için mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için
Olabilir. Süleyman Soylu bu seçim sürecinde en başarılı siyaset yapan bakanlardan. O en çok onun sesi duyuldu, en çok o aksiyon aldı, en çok o karşı durdu, en çok o kendini ortaya attı.
ortaya attı.
Gerekiyorsa Erdoğan'ın üzerindeki basıncı azaltmak için kendi dikkati kendi üzerine topladı.
Hı hı.
Ona toplanmış dikkat mesela Erdoğan üzerindeki basıncı azalttı. Hem taktik hem stratejik anlamda iki kolda da çok iyi siyaset yaptı. Şimdi bu kadar iyi siyaset bilen bir adamı niye kaybedeyim ben yani? Niye değerlendirmeyeyim? Başka bir şekilde değerlendirilir o. Çünkü iyi siyaset yapıyor.
Senin tahminin ya da bilgin, ya benim de var bu konuda bilgim de, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu yeniden aday olursa, hani siyasi yasak gelmezse, ben eski siyasetçilerin, işte Demirel şey derdi, git İstanbul'u al derdi.
Hı. Hı hı.
İstanbul'u istiyorum derdi falan. Böyle siyasi bir şey.
O gönderdiği kimse de alamazdı.
Alamadı. Şimdi yani Karadeniz'de olması hasebiyle özellikle Cumhurbaşkanı İstanbul için çalış, mücadele et ve al diyebilir mi?
Der. İhtimal dahilinde. Çok yakışır ona o hareket.
Yoksa şey var mesela Murat Kurum konuşuluyor. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu konuşuluyor.
Evet, evet.
Ya ben Tevfik Göksu'yu çok beğeniyorum.
Gençler bile başka şeyler konuşuyorlar.
Kimi konuşuyor?
Başka isimler konuşuyorlar. İstanbul'da bazı başarılı ilçe belediyeleri var. Onların başkanlarını gençler kendi arasında konuşuyorlar. Herkesin bir Ekrem İmamoğlu'nu yenebilme ihtimali olan adayı var herkesin kafasında.
Herkesin kafasında.
Var bir tane.
Senin kafanda var mı?
Ben Ekrem İmamoğlu meselesinin adaya bağlı olmadığını düşünenlerden olduğum için adayın anlamı yok. Ekrem İmamoğlu'nun yerinde ceket koysaydın da kazanırdı.
Eğer doğru stratejide hareket edersen Ekrem İmamoğlu'nun karşısına ceketi koy, kaybettirirsin.
Birazdan İstanbul'da konuşmamız lazım.
Yani benim İstanbul siyasetinin, özellikle İstanbul Büyükşehir için konuşuyorum.
Yani
İstanbul'da belediyeyi kazanmak için benim siyaset tarzım, anlayışım, stratejim, kafamda hayal ettiğim şeyde adayın hiçbir önemi yok.
İstanbul'u yeniden alabilecek en güçlü aday kim sence? Yani isimler
Diyorum ki İstanbul'u yeniden alabilecek en güçlü aday diye bir aday yok. İstanbul'u yeniden alabilecek en güçlü strateji var.
nedir?
İşte onu konuşuruz istiyorsan. İstanbul'u alma stratejisi diye.
Evet. Şey yapalım. AK Parti İstanbul'da neden kaybetti tartışması.
İçişleri Bakanı kim olur diye niye sormadım? Bildiğin için mi?
Ha, sorayım.
<laughs> İcabiyedi.
Kim olur? Onu atladım ben.
Biliyor musun?
Ya ben sanki ya Ankara, tahminimi söylüyorum.
Tahminin yani.
Bilgiye dair bir şey değil. Ya Ankara valisi
Vasip Şahin.
evet, ya da Ali Bey, İstanbul valisi Ali Yerlikaya.
Mümkün mü?
Ya ben şöyle şunu söyleyeyim. Mesela hani bir bakanlıktan birisini alıyorsun, başarılı bir bakanı alıyorsun. Abi yerine mesela tak diye bir bakıyorsun, aa Efkan Ala gelmiş. Yani daha başka hiç Türkiye'de İçişleri Bakanlığı yapacak adam yokmuşçasına. Atıyorum yani.
Anladım.
İşte bakıyorsun ya illa yani biraz da bu Ali Yerlikaya da genç, Vasip Bey de öyle çok da başarılı. Yani ya da bir emniyet müdürü, yani Hulusi Akar Milli Savunma Bakanı. Şimdi Yaşar Güler'in adı geçiyor mesela Milli Savunma Bakanı olarak adı. Süleyman Soylu olmazsa ben olaya bir de şöyle bakıyorum. Yani tahminimi söylüyorum yine. Hakan Fidan'ı jandarma, MİT ve işte polis, emniyet hepsi bağlanıp o da İçişleri Bakanı olur.
Jandarmayı niye aldın İçişleri Bakanlığı'ndan MİT'e bağladın?
Hayır. Yine İçişleri Bakanlığı'na bağlanacak. Bağlı yani. Diyorum ki Hakan Fidan İçişleri Bakanı olabilir.
Ha.
MİT, jandarma ve polis teşkilatı. Üçü birden İçişleri Bakanı'na bağlı olabilir mesela. Ha.
Zaten MİT jandarma polis bağlı, İçişlerine bağlı.
Bağlı zaten MİT.
MİT'i de bağladım mı diyorsun? Tam artık devrim muhafızları hükümeti oldu. <laughs>
<laughs> Olur mu öyle?
Hiç bilmiyorum. Bu dizayn işte. Devlet dizaynı bu. Hiç Erdoğan tarzı değil ama yani.
Ha. Fazla olur diyorsun.
Evet, Erdoğan'ın öyle bir tarzı yok. Öyle bir atama tarzı yok. Ben takip ettiğim kadarıyla yıllardır bunu niye buraya getirmiş olabilir diye her isme baktığımda.
Peki sence kim İçişleri Bakanı olur?
Ali Yerlikaya olur.
Gönlünde yatan mı?
Yok. Benim gönlümde yatamaz ki.
Bildi.
Ben kimim de benim gönlümde bir şey yatacak yani.
Niye abi sen bir adamsın? Beni sevmiyor musun mesela?
Seviyorum canım.
Geç sevmediğini söylemiştim.
O ayrı.
Mehmet Özışık, Süleyman daha çok.
Yani en çok Süleyman'ı severim. Süleyman Özışık bir yana, dünya bir yana. Konunun seninle alakası yok.
Süleyman Mehmet Özışık'ı çağırayım mı?
Yok abi, ne güzel program tıkır tıkır gidiyor ya. Niye şu anda burayı geriyorsun? <laughs> Gönlümde niye yatsın ben? Ben kimim de benim gönlümde İçişleri Bakanı falan yatacakmış. Ne siyasetle alakam var, ne parti yönetimiyle alakam var, ne devlet yönetimiyle alakam var. Ben bir YouTube'da dijital yayın yapan, masumluktan değil abi, hadsizlik bir de gereksizlik ya.
Ne kadar masumsun ya.
Unnecessary.
Abi şöyle. Bir ara Mehmet Özhaseki ile bir de Canikli bakan yapılmıştı. Tamam mı? Bizim arkadaşlar buradan bağırıyorlar. Bu adam kim? Bunu niye getirdin? Biri FETÖ'cü bilmem ne falan. Lan ben de o gün Nurettin Canikli ile röportaj yapmışım. Ya sen işte bir FETÖ'cü getirdin, röportaj yaptın ya. Dedim kim getirdi oraya Nurettin Canikli'yi? Nasıl oldu? Nurettin Canikli nasıl bakan oldu? Şimdi Özlem Zengin üzerinde gidiliyor. Nasıl yeniden grup başkan vekili olur?
İşte bak <laughs> aynı yere geldik şimdi. Yani ben böyle bir soruyu nasıl sorabilirsin? AK Parti'nin genel başkanı, o partinin kurucusu, o partinin sahibi, o partinin yöneticisi, o partinin yönetim genel idare kurulu GİK'i var. O partinin MYK'sı var. O partinin MKYK'sı var. Bütün bunlar tamam diyor. Erdoğan tamam diyor. Ama ben Abdurrahman Dilipak'ı dinledim. Bu kadın kötüymüş galiba. Niye olsun bu kadın? Şimdi bir zahmet müsaade ederseniz eğer, izniniz olursa AK Parti'yi Erdoğan bir yönetsin. Allah rızası için. Eğer iddianız varsa AK Parti'yi daha iyi yönetebileceğinize dair, işte grup başkan vekili kim olacak? Bunu tartışmaya açmak bile ne kadar abes bir şey yani. Anladın mı? Bize ne? AK Parti'yi bir yöneten genel başkanı var. AK Parti yöneten bir MYK var. AK Parti'nin bir MKYK'sı var. Partinin genel idare kurulu falan var. Bir meclis var. İşte Erdoğan'ın diyor haberi yoktur diyor. Ne münasebet, ne biçim bir iftira.
<laughs> Ya öyle bir şey var, konuşuyorlar.
Ne anlatıyorsun, ne yerine koyuyorsunuz adamı, farkında mısınız yani? Ne kadar ayıp. Erdoğan, ha senin haberin var. 4 tane tweet okudun diye Erdoğan'ın haberi yok. Allahu Ekber. Bir adım geri atıp Erdoğan'a, yani çünkü eğer Erdoğan'dan alacaklı olduğunu düşünüyorsan bana niye sormuyorsun falan.
Grup başkan vekilini atarken falan diye bir şey varsa aklında birini. Tamam mı? Yanlış yoldadır. Dönsün oradan yani. Erdoğan evet ama haberi yok. Ne demek haberi yok? Var haberi. Gayet her şeyin farkında biliyor. Tamam niye böyle yaptı? Abi bizi çok tehlikeli bir ormandan götürüyor. Yolu bilen tek adam. Devam edin arkasında. Fazla numara yapmayın. Abi çok ateşli bir yerden geçiyor dünya, Türkiye, savaşlar var, olaylar var, ekonomik kriz var, İran var, Yunanistan var, Akdeniz var, Ukrayna, Rusya meselesi var, Avrupa meselesi var. NATO bizi ayrıca bir savaşa sokmak istiyor. Amerika'nın başka bir planı var, Rusların başka bir planı var. Çin bir ortalığı karıştırıyor ve bütün bunlar arasında o dolambaçlı tehlikeli yollardan bizi götüren bir adam var. Aklınızı başınıza devşirin. Yolu bilen tek adam ha.